Kendinize sormanız gereken üç soru var yazmaya başlamadan önce. Bunun birincisi, yazmak neden sizin için önemli? Niçin yazmak istiyorsunuz? İçinizi dökmek için mi? Birinden intikam almak için mi? E, hayatla ilgili bulgularınızı paylaşmak, diğer insanlara rehberlik etmek için mi? Bu sorunun cevabı çok önemlidir. Kimin için yazıyorsunuz ikinci sorudur. Diyebilirsiniz ki ben benden sonraki nesillere fikirlerimi, tecrübelerimi aktarmak için yazıyorum. Aynı zamanda yazdığım yaş grubu yirmi beş ve üzeri tam yetişkin dediğimiz grup. Bunu da diyebilirsiniz. Aynı zamanda ergenler için ya da iş hayatına atılanlar için yazıyorum gibi çok kısa ama net bir cümleniz varsa bu sizi daha kolay hedefe götürecektir. Üçüncü soru ise yazmak istediklerinizin hangi kategoriye girdiği. Mesela polisiye yazmak istiyorum ama içinde aşk olsun. Tarihi bir roman kaleme alacağım fakat içinde bir takım entrikalar var ve bu günümüzün de içinde bulunduğu dönemi çok güzel yansıtarak oraya metaforlar yapacağım diyebilirsiniz. O yüzden önce yazmak bizim için neden önemli, daha sonra kimin için, kimler için yazdığımızı planlamak ve üçüncü olarak da yazdıklarımız hangi kategoriye giriyor? Yani tür ve janra seçimini en baştan yapmamız gerekiyor.